Biri beni banlasın. Ne var ya, Seda Sayan olmak istedim bir gün. Allah Allah.
El değmemiş bir aşkı yaşıyorum seninle. Her akşam karışıyor nefesim nefesinle. Nasıl mutlu olursun benim gibi biriyle? Bilmiyorum sevgilim, ben kime çektim böyle? Ama yalanım yok kıskancım, birazcık da huysuzum. Sana yan bakanın gözlerini oymazsam namussuzum. Ama yalanım yok kıskancım, birazcık da huysuzum. Sana yan bakanın gözlerini oymazsam namussuzum.
Bugün burada olan, bana destek olup gülüp eğlenen ve en önemlisi bana sabreden herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Zaten burada olanlar iyi ki varsınız ve yine gelecek olanlar. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz, öpüyorsunuz, sarılıyorsunuz, seviyorsunuz kendinizi. Unutmuyorsunuz, sizin sizden başka arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, derdiniz, çareniz yok.
Her
Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Herkes bana şaşırıyor. Akıllı mı deli mi nasıl? Ama yalanım yok kıskancım, birazcık da huysuzum. Sana yan bakanın gözlerini oymazsam namussuzum.